Herkese merhaba. YouTube kanalıma hoş geldiniz. Kanalıma abone olmayı, videolarımı beğenip bildirimleri açmayı unutmayın. Unutmayın ki anında videolarımdan sizler haberdar olun arkadaşlar. Şimdi geçelim videomuza. Oyuncu çift Hande Erçel ile Kerem Bürsin çifti önceki akşam Bebek'teki bir restoran çıkışı objektiflere takıldılar. Ünlü oyuncuların Gümüşlük'teki evinin etrafındaki ormanlık alanda yangın çıkmıştı bildiğiniz gibi arkadaşlar. Hande Erçel ve Kerem Bürsin'in Türkiye'nin güneyin etkileyen orman yangınları nedeniyle üzüntülü olduklarını dile getirmiş. Hande Erçel ve Kerem Bürsin bir takım yardımlarda bulunmuşlardı. Çift şöyle konuştu. Yaşanan olaylar herkesi olduğu kadar bizi de çok etkilemişti. Çiftimiz böyle konuştu ve Kerem Bürsin sonunda ise tüm hayranlarına insanın canı tatil istiyor notunu verdi tüm hayranlarına. Anında Kerem Bürsin ve Hande Erçel'le ilgili tüm detayları duymak, bilmek istiyorsanız o zaman kanalımda kalmayı unutmayın. Bay bay.